Merhaba P U B G Mobile severler. Yepyeni P U B G videosuyla yine karşınızdayım. Evet, çok beklenen xsuit Galadria geliyor arkadaşlar. Kimisi beğenip de alacak, kimisi e, X-Suite'lerini yükseltmek için alacak. Bu arada beni ilk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. P U B G'ye gelecek yenilikler kanalımda var. Sürekli gelmeye devam edecek. Evet, gördüğünüz gibi Galadria'nın animasyonu bu şekilde. Uzak Doğu'ya özgü bir xsuit ve M G'si cidden anlatılmaz süper. Ee, elimizdeki M G'den bayağı iyi. Benim hoşuma gitti ama X-Suite'e şöyle beraber bir inceleyelim, beraber yorumlayalım. Bu arada ilk defa izleyen lütfen abone olup da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Evet, birinci seviyesi Galadria'nın bu şekilde. R P sanki destansı setlerine benzemiş. Ne bileyim, doğru sizin yani yorumunuz da bilmiyorum ama sanki böyle R P e, setlerine benzemiş. Evet, tamam, ikinci seviyesi de böyle giriş yapıyor ama genel itibariyle yorumlayacak olursak üçüncü seviyesi de bu şekilde böyle renkler cıvıl cıvıl olmaya ve yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi Galadria. Evet, yani alanlara hayırlı uğurlu olsun, almak isteyenlere de hayırlı uğurlu olsun. xsuit olarak beğendiniz mi bilmiyorum ama benim set olarak e, hoşuma gitmedi. Ne yalan söyleyeyim. Bak mesela bu bile ölüm mesajı bile Silvanus gibi. Lütfen siz de yorumlara gelin. E, doğru mu sizce? Bu Silvanus'u andırmamış mı mesela? Evet, beşinci seviyesi bu şekilde. Ha, güzel yanları da var ama yani set olarak ne bileyim böyle R P setlerini andırmış. Yalan da olmasın, şimdi kendimizi de kandırmayalım arkadaşlar ama tabii bu giriş, lobi girişleri olsun, yandan e, ne onun adı piyanörü falan mesela şimdi birazdan göreceğiz, emojileri olsun, güzel, doğru ama dediğim gibi bence e, sınıfta kalmış xsuit, yalan değil. Çünkü Çin'i baz, alır, baz alırsanız mesela sarı mumya xsuit geldi oraya. Ki yeni bir tane xsuit yapıyorlar, harika, onu da paylaşacağım sizlere, açacağım arkadaşlar. Ama yani gel görüyorum bize Galadria geliyor. Ee, Galadria bence olmamış ama ya tabii bu efektleri falan, e, emojileri falan gayet de güzel. altıncı seviyesi artık kıyafetin son hali bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi lobiye falan girdiğinizde evet, bu da piyanörü yedinci seviye ki yedinci seviyeye gelene kadar da inanın U C dayanmaz, ocak söndürür dedikleri şey bu yedinci seviyeler. Evet, e, bir ton ayrıcalığı var ama değer mi Galadria'yı yedi seviye getirmeye? Tabii ki bunu YouTuber'lar falan olsun, zengin kişiler olsun, Araplar olsun yükseltecektir ama ne bileyim ya, şöyle bir gerçek var ki ben alıp da bunu mesela yedi seviye falan yapmam. Gördüğünüz gibi sandığı da bu şekilde, şöyle sandığa bakacak olursak arkadaşlar, e, burada e, beraber şöyle incelediğimizde yani Hani xsuit olmasına rağmen evet emojiler falan güzel. Şimdi beraber emojilere baktığımızda güzel ama hani böyle X-Suite'in destansı gelen, X-Suite'le beraber gelen destanslar bile bence bir tık hayal kırıklığı beklentileri karşılamamış gibi. Sizin bu konuda yorumlarınız neler? Lütfen yorumlara gelin. Tabii ki zevkler ve renkler asla tartışılmaz. Ama şöyle de bir gerçek var ki Galadria bence set olarak sınıfta kalmış, sandık olarak sınıfta kalmış. Diğer X-Suite'lere baktığımızda e, benim e, bayağı hoşuma gitmedi. Evet, dediğim gibi hani güzel yanları da var ama değer mi bu kadar U C basmaya? Yani günün ilki falan denilebilir hani çıkarsa belki ama yükseltilir mi? O da soru işareti arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi zevkler ve renkler asla tartışılmaz. Evet, burada Galadria'nın zaten lobiye girişleri olsun, öldürme mesajı bu şekildeydi. Hatırlarsanız yayınladığımda görmüştünüz. Evet, Galadria dediğim gibi bak görsel olarak, yani görsel böyle efektler olarak gayet hoş, güzel ama aması var. Yani yorum yapmak da istemiyorum. Hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Piyano bu şekilde gelecek. yedi seviye yaptığınızda piyano bu şekilde gördüğünüz gibi normalde çıkarsa da böyle ineceksiniz arkadaşlar. Piyanor alanlara hayırlı, hatta piyanora kadar gelenlere hayırlı uğurlu olsun. Evet, emojilerine gelecek olursak gördüğünüz gibi tatlı emojileri var. Günlüklerinde büyük ihtimalle emojiler çıkabilir. Emojileri, evet, bu da lobiye giriş emojisi. O da gayet güzel. Evet. Böyle uçuyor uçuyor emojiler falan. Ee, hoş ama dediğim gibi yani bir xsuit bu kadar basite kaçmamalı. Doğru değil mi arkadaşlar? Mesela bunlar seviye yükselttikçe gelecek olan emojiler tabii ki. Bu da bir, ne onun adı? Bekleme alanındaki yedinci seviye yaptığınızdaki emojisi. Evet, kaskı güzel olmuş. Kaskını son seviye gördüğünüz, görüyorsunuz. Gayet görsel açıdan güzel. Mor renklerin yine ön plana çıktığı bir kask olmuş. Evet, diğer aslında öbür öğeler de sürekli morda. M G'sine hastayım. M G'si çok iyi. İşte Galadria'yı övebileceğim yerlerden biri M G'si arkadaşlar. M G'nin sandığı olsun, e, mermi efekti olsun, kendisi olsun. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika. Bakın peri uçuyor. Peri, hatta kuş galiba, yanlış bilmiyorum. Periye benzeyen bir kuş. Onu tutup da M G'nin içine koyuyor. M G'si gayet şık ve hoş M G severler için. Ee, sizde hangi M G var arkadaşlar? Lütfen yorumlara gelin. Bu destansı saç gelecek ayrı olarak. Zaten bu saçlardan, başlardan e, gına geldi. Hep başını alıyoruz e, U C sandık, sandıklarında. Açtığımızda sürekli baş vermeler. Mesela mumya açıyoruz arkadaşlar. Mumyada almadığınız baş kaldı mı?
Yani benim kalmadı herhalde, tüm başlıkları almışızdır. Bastırarak söyleyeyim ki şöyle anlam olsun. Evet, bu setinde gördüğünüz gibi destan setinde emojisi kendiliğinden var. Ee, o da iyi olmuş aslında ama yani dediğim gibi bakın Galadria sandığı çok basiti kaçmış gibi geldi bana. Yani bana mı öyle geliyor mesela bu e, gördüğünüz gibi ya mesela Molotof'una bile özenmemişler açıkçası. Çok basit renklere vurup da işte mesela bombaya hiç özenilmemiş. Yani nihai setteki bomba ve molotof daha güzel. Evet, M G şöyle inceleyecek olursak gayet güzel, hoş, devasal, yani mükemmel. sekiz seviye bir M G geliyor arkadaşlar. Benim bayağı hoşuma gitti. M G çıkarsa M G'yi bak yükseltirim, yalan yok. Evet, bu öldürme efekti bu şekilde. Patlamalar falan. Evet, bu efektler bayağı güzel olmuş. Bak işte hakkını vereceğim yerlere de mesela üçüncü seviyesi bu şekilde. M G gayet güzel kendini topluyor gördüğünüz gibi. Benim hoşuma gitti. M G'si çıkarsa kesinlikle son seviyeye kadar kovalarım M G'yi. Çünkü M G'yi bulduğumda mutlaka yüzde doksan dokuz kullanırım. M G ve P doksanı e, yerde buldum mu hele şeyde Livik'te falan ölüm mesajı da çok güzel olmuş, şeker olmuş. Hani dediğim gibi Galadria tamamen kötü değil. Yanındakiler iyi ama set olarak olmamış arkadaşlar. Yani evet, son seviyesi bu, yani görüntü olarak son seviyesi bu şekilde. Gördüğünüz gibi M G'nin böyle içinde yine bir şeyler dönüyor. Çarklar falan gayet de güzel olmuş. M G inşallah günün ilkinde olsun ya da ilk onluda olsun çıkar. M G'si çok kıyak, kral olmuş. En azından elimizdeki M G'den bayağı iyi. Evet, gördüğünüz gibi burada kuş uçuyor. Ebabil herhalde kuşu direkt içine atıyor. Evet, sandığı da bu şekilde görüyorsunuz. Sandığın yine etrafında uçan bir ebabil galiba kuş. Bayağı da güzel olmuş o da. Bak bunlar güzel olmuş. Şimdi Galadria'da beğendiğim en, en iyi noktalardan biri. Bunlar inşallah direkt sandıkta çıkar arkadaşlar. Bu eklentiler çok pahalı. U C ile almaya alırsak sıkıntı. İnşallah sandıkta bir şey açarken denk gelir. Evet arkadaşlar, Galadria'yı beraber inceledik. Lütfen abone olmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza atmayı unutmayın. Xsuit'i lütfen yorumlayın. Sizleri yoruma bekliyorum. Like at, abone ol, paylaş, devamı gelsin.